Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum çünkü mühim konudan bahsedeceğim, biliyorsunuzdur B T S Grammy'ye aday oldu. Ancak ikinci ile aralarında çok az fark var. Lütfen arama kısmına Billboard Grammy Vote iki bin yirmi bir yazıp B T S'e oy verelim. Yarın saat gece üçte canlı yayında Grammy var, bunu başarabiliriz, Army arayı açabiliriz. Aynı zamanda nasıl oy verebileceğimizi gösterdiğim bir video yaptım. Oradan detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İ butonundan bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, kalplendiniz.